Birinci bölümde tütün üretim süreçlerini, üreticinin karşı karşıya olduğu doğal ve diğer güçlükleri anlatmış idik. Bu yaklaşık bir yıllık sürece yayılan bir emek süreci ve daha sonra tabii tütün yapraklar kırıldı, getirildi. Burada iğneye takılıyor, ipe diziliyor, kamlarda kurutuluyor. Sonra satış süreci başlıyor. Fakat şimdi devlet bu konuda çok duyarsız olduğu, tütün üreticisini dikkate almadığı, emeği korumadığı, emekçiyi, çiftçiyi gözetmediği için tütünle ilgili Adıyaman'da satış süreci için 3 aylık bir dönem kalmış. Muhtemelen bu da 3 aylık sürece yetişmeyecek. Şimdi bununla ilgili çok ciddi bir yasal düzenleme gerekiyor. Bu düzenlemede üreticinin emeği, üreticinin karşı karşıya olduğu güçlükler, üreticinin geçim kaynağı ve üreticinin üretim sürecinde edindiği girdilerin maliyetinin düşürülmesi, benzeri her türlü dönemi işleyen ve bunu kolaylaştıran bir yasal düzenleme gerekli. Bırakın bu yasal düzenlemeyi, tütünün satışıyla ilgili ve üreticinin emeğinin karşılığını almasıyla ilgili neredeyse imkansızlık derecesinde bir kıstırılmışlık, bir üretici, çiftçiyi boğma süreci var. 6 aylık süreler tanınıyor. Tıpkı birinin boğazını sıkar, nefes alması için biraz gevşetirler, onun gibi. 6 aylık süreler tanınıyor. Bu 6 aylık süre sonucunda bir kriz yaşanıyor. Çiftçiler, üreticiler eylem yapıyor. Sonra tekrar bu bir süre uzatılıyor. Halbuki bununla ilgili devletin çok ciddi düzenleme yapması lazım. Daha önce burada tekel tütün fabrikaları vardı mesela. Malatya'da vardı, Adıyaman'da vardı. Buradaki fabrikalar kapatıldı. İşçilerin de işine son verildi. Tütün üreticisi de perişan oldu. Şu anda biz Pınarbaşı Bulan beldesinde bulunuyoruz. Çelikhan'da en temel geçim kaynağı bu. Adıyaman'da birçok üreticinin, çiftçinin temel geçim kaynağı tütün. Tütün olmazsa açlıkla karşı karşıya üreticiler ve öyle çok büyük araziler de yok. Bir dönüm, hatta 500 metrekare olan yerlerde başka ne ekecek? Tütün ekiyor mecburen. Ve tütün çok kaliteli. Dünya ölçeğinde bir kalite var bu tütünde. Şimdi biz buradan yetkililere, hükümete çağrı yapıyoruz. Biz de tabii HDP olarak konuyu gündeme getireceğiz ve çözülmesi için gerekli süreçleri de işleteceğiz. Üreticileri de ziyaret ediyoruz. Burada çalışan emektarlar, emekçi dostlar da var tabii. Onları da ziyaret edip bu sorunları çözmeye çalışıyoruz.